Ehli sünnet inancı Yüce Allah'a kulluğun ve dostluğun temel şartıdır Ehli sünnet inancı. Kurtuluş ondadır. Cennetin anahtarı bu imandır. Kitabımızın başından beri zaten anlatmak istediğimiz şeyler temel inanç esasları. Yani onları daha çok söylemeye çalıştık. Dinin kaynağı vahiydir. Vahyin kaynağı alemlerin Rabbi olan Allah Teala'dır. Aklın görevi ne oluyor yani burada? Aklın görevi bir din koymak değil, Allah Teala'dan gelen vahiy ile onu tebliğ eden peygamberini doğru anlamak için bizde akıl var. Yani aklımızda yeni bir din koymuyoruz ortaya biz. Allah Teala'dan gelen vahiy ile ve peygamberin, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize getirdiği dini doğru bir şekilde anlamak ve buna uymak oluyor. Ehl-i sünnet, Kuran ve sünnete dayanmayan hiçbir inanç ve ibadeti kabul etmez. Kuran ve sünnetten tasdik almayan bütün inançlar, fikir ve felsefeler batıldır. Yani Kur'an-ı Kerim ve hadislerin dışındaki ne varsa bunlar insanların kendi söylediği fikirlerdir. Bunların hepsi felsefelerdir. Bunların hepsi batıldır yani. Kur'an-ı Hakim Allah Teala'nın kelamı olup ilahi koruma altındadır. Onu açıklayan ve uygulayan sünnette de bu koruma içindedir. Din işlerinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olmak farzdır. Kuran ve aklım bana yeter diyenler var. Duymuşsunuzdur. Kuran bana yeter diyenler var. Peygamberin görevi sadece Allah Teala'nın ayetlerini tebliğ etmektir. Vefatıyla vazifesi bitmiştir. Asla denemez bu. Bundan sonrası bize aittir. Asla denecek sözler değil. Onun sünnetine tabi olmak gibi bir görevimiz yoktur. Asla söylenecek sözler değil. Bunların hepsi küfürdür denmiş. Çünkü bu anlayış bizzat Kur'an'ın ayetlerine aykırıdır. Kuran ve sünneti anlamak için elbette aklı kullanmak gerekir. Bazen ayet ve hadisleri yorumlamak çünkü ne diyor? İcabet ediyor. Buna tevil etmek deniyor. Usul ve edebine göre ehlince tevil etmek, yeni yorum yapmak günah değildir. İhtiyaç anında gereklidir. Bütün mezhepler işte bu yorumun farkından meydana gelmiştir. Bu yorumlamadan, tevilden dolayı yani. Ashab-ı kiram din işlerinde bizim için bir delil ve kaynaktır. Onların din ile sözleri, uygulamaları bizi bağlar. Ancak ashabın aynı konudaki farklı görüşleri arasında tercih yapılabilir denmiş. Din konularında bütün sahabe yalandan uzaktır. Doğru sözlü, adaletli, iffetli, dini bütün şerefli kimselerdir sahabe efendilerimiz. Hepsini sever, hürmet ve saygı ile anarız efendilerimizin. Aralarında derece ve fazilet farkı bulunduğunu da kabul ederiz. Ashabın en üstünü Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'tır. Ondan sonra Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali radıyallahu anhüm gelir. Hak olan halifelik sırası da bu sıraya göredir. İçlerinden hiçbirisi diğerine haksızlık ederek halife asla olmamışlardır. Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem temiz ailesini ve şerefli neslini yani ehli beytini de sevmek ve imanın gereğidir ve Peygamber Efendimizin sevgisinin alametidir. Ehl-i Beyt Peygamber Efendimizin ailesi ve evlatlarından oluşur. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin efendilerimizin yoluyla devam etmiştir Efendimizin Ehl-i Beyti. Kıyamete kadar da devam edecektir. Bu şerefli nesil bizlere Peygamber Efendimizin bir emanetidir. Kıyamet günü onlara karşı nasıl muamele ettiğimiz bize sorulacaktır. Bizden önce geçen bütün müminler kardeş bilir. Hepsini hayır ile anarız.
Onlar için hayır dua ve istiğfar ederiz. Vefat etmişlerimize yani. İyi örneklerle tabi olur, kusurlu gördüklerimizin affı için Yüce Allah'tan, Yüce Rabbimize yalvarırız kusurları olanlar için. Büyük günah işledi, hata etti, farklı fikir söyledi diye hiçbir mümini küfürle asla suçlamayız. Ben Müslümanım diyen bir kimsenin apaçık dinden çıktığını gösterecek söz veya fiiline şahit olmadıkça ona sen dinden çıktın demeyiz. Bir kimsede onun mümin olduğunu gösteren bir, bir alamet görürsek, bir kişide onun Müslüman olduğunu gösterecek bir alamet varsa, aynı şahısta doksan dokuz tane küfür ve fasık alameti olduğunu hissettiren alametler gözükse de o kimsenin imanına biz şahitlik ederiz. Bu hususta tek bir iman alameti pek çok küfür alametine tercih edilir. Herkesin halini en iyi bilen ve hesabını eksik, eksiksiz görecek olan ancak Allah'tır Celle Celaluhu. Büyük günah işleyen bir kimse işlediği fiilin haram olduğunu kabul ediyorsa dinden çıkmaz. Sadece günahkar olur, İşlediği günaha tövbe etmesi farzdır. Yapılması emredilen bir farzı terk eden kimse onun farz olduğunu kabul ediyorsa o da dinden çıkmış olmaz. Günahkar olur, tövbe etmesi ve ilahi emri yerine getirmesi gereklidir. Yani namaz gibi, bir insan namazı farz olduğunu biliyor, kılması gerektiğini biliyor ama gevşekliğinden işte kılmıyor diyelim. Ne oluyor? Ona tövbe edecek ve namazlarını kaza edecek. İnkar, inkar ediyorsa o zaman dinden çıkmış oluyor. Müslümanlar arasında ihlas, ibadet ve takvada farklar vardır. Allah katında en makbul ve en faziletli kul, Allah'tan en çok korkan ve onun hukukunu en iyi koruyan kimsedir. Allah'ım bizi onlardan eylesin. Amin. İman edilecek esaslar artıp eksilmez. Herkes aynı şeylere iman etmekle yükümlüdür. İnanılacak esaslar hususunda alimle cahil, peygamberlerle sıradan bir mümin, kadınla erkek arasında hiçbir fark yoktur. Yani alimle cahil arasında, kadınla erkek arasında hiçbir fark yok. Herkes yani e, bu e, inanılacak olan şeylere iman etmekle yükümlüdürler. Ancak kalplerindeki iman ve yakini nuru, yakin nuru, Allah sevgisi, kulluk şuuru, ibadet zevki kulun haline, edebine ve niyetine göre tabii ki de artar ve eksilir. Yakini iman kuvvetli veya zayıf olur. Sürekli işlenen günahlar ise kalbi öldürüyor. Böyle bir sıkıntımız oluyor yani. İmanı zayıflatır, ibadetin neşesini yok eder denmiş. Bütün müminler Allah'ın dostudur. Müminler içinde muttaki olanlar ve takvada zirvede bulunanlar diğer müminlerden ayrı olarak Allah Teala'nın özel dostluğunu elde etmişlerdir. Onlara Kur'an-ı Kerim'de muhsin, mukarrabun, ebrar, muttaki, ricalullah, evliyaullah gibi isim ve sıfatlarla tanıtılmış salih müminlerdir. Allah'ım bizi onlardan eylesin. Amin. Bu sıfattaki insanlar kıyamete kadar her devirde bu ümmetin içinde bulunurlar. Allah yolunda insanlara rehberlik yaparlar ve sönmeye yüz tutmuş dini anlayışı yenilerler. İbadet ve kulluk hayatını canlandırır bu kişiler. Onlara müceddit ve mürşit denilir. Allah dostlarında görülen keramet, türlü haller haktır. Fakat velilik için keramet mutlaka şart ve lazım değildir.
En güzel keramet Allah aşkıyla gece gündüz hak yolunda yürümektir. Ehli sünnet her kimi ve her neyi severse Allah Teala için sever, kızdığı kimseye de Allah Teala kızdığı için kızar. Hak adamı keyfi ve nefsi için kimseye düşman olmaz. Cemaat taassubuna düşmez. Kimseye düşman olmaz. Mezhepçilik yapmaz. Tenkit edilmekten korkmaz. Farklı fikirlerden faydalanmaya çalışır. Ölçüsü hak adamının Kuran ve sünnettir. Müslüman hiçbir halde kimseye zulüm yapmaz. Her konuda adaletli davranır. Müslüman temel ahlakı kusurları affetmek, insanlara güzel öğüt ve ikna yoluyla hayra davet etmek, doğruyu yaşayarak göstermek ve herkese fayda vermektir. Hak mezhepler arasındaki ihtilaflar birer fitne değil, ümmet için bir rahmettir. Fıkıhtaki mezhepler gibi akaid ve ahlak alanında da farklı mezhepler ve meşrepler mevcuttur. Hak mezhepler ve meşrepler mevcuttur. Hepsi dinin esasları çerçevesinde ona hizmet için ortaya çıkmışlardır. Her bir mezhep ve meşrep diğerinin karşıtı değil, kardeşidir. Hepsi bir bütünün parçaları, aynı elin parmakları gibi bir çınarın dallarıdır. Din en güzel şekilde cemaat halinde yaşanır, tek başına kalan tehlikededir. Bunun için herkese cemaat edebi ve disiplini lazımdır. Bu cemaat hedefi Allah rızası ve takva olmalıdır. Böyle bir cemaatin başındaki imama itaat şarttır. İmama itaat hak olan emirlerde olur. Allah'a isyan hususunda hiç kimseye itaat edilmez. Ahirette peygamberlerin ve Allah Teala'nın izin verdiği salih kulların şefaati haktır. Allah Teala ahiretteki müminlere cemalini gösterecektir. Rabbim bizleri o müminlerden eylesin. Amin. Cennet ve cehennem sonsuzdur ve ebedidir. Bir kişinin kalbinde zerre kadar bir iman ve Allah sevgisiyle ilahi huzura gelenler günahları yüzünden cehenneme girseler bile orada ebedi kalmayacaklardır. Sonda dua etmiş, ey kerim olan Rabbimiz, bizlere hidayete ulaştırdıktan sonra kalplerimizi yolundan kaydırma. Bizi sonsuz rahmetinle destekle. İman ve edebimizi muhafaza et. Günahlarımızı affeyle. Ya Rabbi amin, amin velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.